Beyan, uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım.
Halkım uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
İşte her şey ayan beyan, uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım.
Halkım uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
İşte her şey ayan beyan, uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım.
Halkım uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren uyan halkım, halkım uyan uyan halkım, uyan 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 halkım, halkım uyan uyan halkım, uyan uyan. Zalimlerin dönmüş gözü, görünmüyor gerçek yüzü, görünmüyor gerçek yüzü.
Mustafa Kemal'in sözü, uyan halkım.
Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
İşte her şey ayan beyan, uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım.
Halkım uyan haydi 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 haydi. Uyan halkım, halkım uyan uyan halkım, uyan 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 halkım, halkım uyan uyan halkım, uyan uyan. Zalimlerin dönmüş gözü, görünmüyor gerçek yüzü, görünmüyor gerçek yüzü.
Mustafa Kemal'in sözü, uyan halkım.
Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
İşte her şey ayan beyan, uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım. İşte her şey ayan beyan, uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım.
Halkım uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
İşte her şey ayan beyan.
Uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
İşte her şey ayan beyan. Uyan halkım. Halkım uyan, uyan halkım.
Halkım uyan haydi haydi haydi. Zulme karşı diren dayan, yeter artık durma uyan, yeter artık durma uyan.
iki bin yirmi dört yılında faize verilecek bir nokta yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir senelik konut ihtiyacını karşılayabilmek. yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir sene iki bin yirmi dört yılında faize verilecek bir nokta yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir senelik konut ihtiyacını karşılayabilmek mümkün. kırk bin adet tarım alanında ve imalat alanında KOBİ kurulması ve bunlarla bir milyona yakın istihdam oluşturulması mümkün. seksen beş milyon milletimizin banka ve finans kuruluşlarına olan bütün borcunu faiziyle birlikte yarısını bu parayla ödeyebilmek mümkün. Çünkü milletin bankalara borcu iki nokta elli üç trilyon lira, faize verilecek para bir nokta yirmi beş trilyon lira. Türkiye'de yerel yönetimlerin bütün borcunu altı defa ödemek mümkün. Yerel yönetimlerin toplam borcu yüz seksen iki milyar lira ve Türkiye'de milyonlarca çiftçinin tüm banka ve kooperatif borçlarını da faize verilecek bu parayla iki defa ödemek mümkün. Çünkü çiftçimizin borçlarının toplamı da beş yüz otuz beş milyar lira yapıyor. Bütçeye asıl yükü emeklilerin değil, faizin getirdiği bu verdiğimiz rakamlarla ortaya çıkıyor. iki bin yirmi dört yılında faize verilecek bir nokta yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir senelik konut ihtiyacını karşılayabilmek mümkün. kırk bin adet tarım alanında ve imalat alanında KOBİ kurulması ve bunlarla bir milyona yakın istihdam oluşturulması mümkün. seksen beş milyon milletimizin banka ve finans kuruluşlarına olan bütün borcunu faiziyle birlikte yarısını bu parayla ödeyebilmek mümkün. Çünkü milletin bankalara borcu iki nokta elli üç trilyon lira, faize verilecek para bir nokta yirmi beş trilyon lira. Türkiye'de yerel yönetimlerin bütün borcunu altı defa ödemek mümkün. Yerel yönetimlerin toplam borcu yüz seksen iki milyar lira ve Türkiye'de milyonlarca çiftçinin tüm banka ve kooperatif borçlarını da faize verilecek bu parayla iki defa ödemek mümkün. Çünkü çiftçimizin borçlarının toplamı da beş yüz otuz beş milyar lira yapıyor. Bütçeye asıl yükü emeklilerin değil, faizin getirdiği bu verdiğimiz rakamlarla ortaya çıkıyor. iki bin yirmi dört yılında faize verilecek bir nokta yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir senelik konut ihtiyacını karşılayabilmek.
yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir sene iki bin yirmi dört yılında faize verilecek bir nokta yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir senelik konut ihtiyacını karşılayabilmek mümkün. kırk bin adet tarım alanında ve imalat alanında KOBİ kurulması ve bunlarla bir milyona yakın istihdam oluşturulması mümkün. seksen beş milyon milletimizin banka ve finans kuruluşlarına olan bütün borcunu faiziyle birlikte yarısını bu parayla ödeyebilmek mümkün. Çünkü milletin bankalara borcu iki nokta elli üç trilyon lira, faize verilecek para bir nokta yirmi beş trilyon lira. Türkiye'de yerel yönetimlerin bütün borcunu altı defa ödemek mümkün. Yerel yönetimlerin toplam borcu yüz seksen iki milyar lira ve Türkiye'de milyonlarca çiftçinin tüm banka ve kooperatif borçlarını da faize verilecek bu parayla iki defa ödemek mümkün. Çünkü çiftçimizin borçlarının toplamı da beş yüz otuz beş milyar lira yapıyor. Bütçeye asıl yükü emeklilerin değil, faizin getirdiği bu verdiğimiz rakamlarla ortaya çıkıyor. iki bin yirmi dört yılında faize verilecek bir nokta yirmi beş trilyon lira ile bir milyon konut inşa etmek ve Türkiye'mizin bir senelik konut ihtiyacını karşılayabilmek mümkün. kırk
Irkçı emperyalizmi kurdurmuştur. Bunların vesikaları var bizde. Ta Makovski'nin yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Refah Partisi'nin gelişmesi esnasında doksan yedi yılında affedersiniz, ne zaman biz denk bütçe yaptık, havuz sistemini kurduk evet. Ve D sekizleri kurduk, orada toplandılar. Bu dokuz saatlik toplantının zabıtları elimizde. Burada Refah Partisi'ni bölelim. Diğer yandan bu bölünmede gençlik zihniyetinden istifade edelim. Onların planı bu. Ve böylece Türkiye'yi kontrolümüz altına alalım. Çünkü biz Büyük İsrail'i kuracağız. Türkiye'de milli görüş varken bunu yapmamız mümkün değildir. A K P'yi kurmaya orada onlar karar aldılar. Tayyip Bey'i Amerika'ya çağırdılar. Yahudi lobisinde kendisine cesaret madalyası verdiler. Bush'tan gitti, B O P eş başkanlığı aldı. B O P eş başkanlığı demek Büyük İsrail'in eş başkanlığı. Şu hale bakın, aman yarabbi. Bizzat Savunma Bakanlığı ifadesiyle söylediği gibi meclisin reddetmesine mukabil arkasından Irak Savaşı esnasında dört bin dokuz yüz doksan sortiye müsaade ettiler.
Bombalama olayı.
Bomba. Bunlar bizim havalanlarımızdan kalkıyor, gidiyor, oradaki Müslüman kardeşlerimizi bombalıyor, çoluk çocuğu öldürüyor. Bu zalimlere böylece hizmet ettiler. Şayet Türkiye'de Milli Görüş iş başkanı olsaydı akıllarına bile geçiremezlerdi. A K P'yi ırkçı emperyalizmi kurdurmuştur. Bunların vesikaları var bizde. Ta Makovski'nin yirmi beş Ocak
Abi nasıl ceza yedin sen şimdi?
Kaldırımda otururken komşumla beraber bu nasıl bir ülke, nasıl bir adalet?
E, ne yapıyordunuz kaldırımda? Tavla mı oynuyordunuz?
Tavla oynuyorduk. Ama uyarılmadık. Uyarılsa hemen kaldırırız. Tören de başlamamış saygısızlık.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü.
Ne dedi ne?
İki tane iki tane çocuğum var. Çadırım bile yok. Annemlerde, amcamlarda, şurada burada geçiniyorum. Ee, içerideler. Şu an şey komşulara gönderdim. Orada ısınsınlar diye. Depremden sonra işini de kaybetti. Ee, otelde çalışıyordu garson. Ya kira yardımıyla geçiniyoruz. üç bin lira. Ee, konteyner başvurusu yaptım. O da onaylanmadı. Çadır da verilmedi. Annemlerde, amcamlarda, şurada burada kalıyorum. Sürekli
Video.
Öldüler!
Dört gün sonra duydular. Bildiler, gelmediler.
Siyasiler! Yeter artık! Düşün yakamızdan! Düşün yakamızdan, bıktık sizden! Hangi biriniz hangi birinize yatıyor kalkıyor bilmiyoruz. Bizimle alay ediyorsunuz. Bizimle dalga geçiyorsunuz. Bıktık sizden. Yalanlarınızdan, düzenbazlığınızdan, her şeyinizden. Bırakın, bir yıldır kendi başımıza ayaklarımızın üzerinde duruyoruz. Ne size, ne sizin kralınıza ihtiyacımız var. Ben Armutlu çocuğuyum.
Şarkı.